Günaydın Hüseyin Bey.
Günaydın.
Marmara'nın incisi Erdek Ocaklar'dayız. Aycan Otel'de konaklama yapıyoruz. Şimdi İstanbul'un bunaltıcı sıcaklığı, trafiği, stresinden insanlar buraya niçin gelsin?
Bir kere tertemiz bir havası var. Çok güzel. Sabah esiyor. Bir de çok güzel bir yürüyüş alanı var. Sabah akşam çok güzel yürüyüş yapılabiliyor. Yani e, burası huzur ve dinlendirici, dinlendirmeye çok güzel bir yer. E, o yüzden de ocakları çok seviyorum. İstanbul'a da çok yakın olduğundan dolayı.
Kaç saatte geliyoruz?
Biz on bir buçukta dün on bir buçukta buradaydık. Yani on bir buçukta odamıza bile girdik yani o şekilde.
Evet.
Yani İstanbul'a çok yakın. Ee, yani Erdek'in gerçekten yani Marmara'nın incisi çok güzel. Bakın denizde görüyorsunuz çarşaf gibi.
Evet.
Pırıl pırıl. E, otelin havuzu var.
Özellikle sabah saatlerinde deniz gayet güzel oluyor.
Akşam da sabah da çok güzel. Bugün yani deniz dünden beri çok güzel. Zaten dün geldik. Ve işte havuz görüyorsunuz tertemiz, pırıl pırıl. Otel çok temiz.
Çocuklu aileler gelebilir mi?
Tabii ki bakın havuzlar var. Ee, üstelik aile odaları da var. Yani bir artı bir odaları da var. Ee, çok güzel. Tavsiye ediyorum herkese gelebilirler.
Bu fırsatı kaçırmasınlar.
Kesinlikle kaçırmasınlar. dört Ağustos'ta tekrarı var. Kesinlikle tekrarını kaçırırsanız bir daha yok. Sonra kaçırdık diyorsunuz, üzülüyorsunuz. Üzülmemeniz için kaçırmıyorsunuz. Bir an önce arayın.
Elinizi elinizi çabuk tutun. Telefona sarılın. Hüseyin Öztürk'ü arayın.
Okey.